Soruşturmalarının mağdurlarına adadı ve avukatı onun adını aldı. O da biliyorsun zaten bu yaptığı gazetecilik yüzünden yurt dışında ve ülkesine dönemiyor ama gazetecilik yapmaya devam ediyor. Son olarak müsaadenle bir de cenaze var bugün ve bir anma töreni var. Celal Başlangıç, Türkiye'de hak temelli gazeteciliğin hakikaten sembol isimlerinden biri. Birkaç gün önce kaybettik. O da mesela yurt dışında, çünkü pasaportu iptal edildi. Köln'de hayatını kaybetti. Bugün Köln'de toprağa verildi ve ülkesine gelemeyerek, ülkesine hasret bir şekilde öldü. Ve bugün bir de hatta Gazeteciler Cemiyeti'nde öğleden sonra anma töreni var. Ama işte tabut Köln'de toprağa veriliyor. Anma töreni burada yapılıyor. Biz de orada olacağız. Yayından sonra ben de gideceğim. Görüntüleri de Halk TV ekranlarında izleyiciyle buluşturacağız. Murat Sabuncu bugün bir yazı yazmış Celal Başlangıç'la ilgili. Var olmak mı, var etmek mi? Gazetecilik yaparken en önemli sorunlardan biri de bu. Bence kişi olarak maddi ve manevi yok. Siyasi ve düşünce suçlusu da bugün yurt dışında. Hani biz özgürlükçü anayasa istiyorduk? 12 Eylül'den ne farkımız var?
Vallahi yani tabii günün sonunda iktidarın bütün bu söylemleri retorikte kalıyor. Az önce zaten sen de ifade ettin. Metin Cihan'ın yaptığı şeylerden biri de tam da buydu. İktidarın her söyleminin ne kadar retorikte kaldığını AK Parti seçmenine teşhir etmiş oldu. Çünkü günün sonunda Filistin meselesi kritik bir mesele bu seçmen grubu açısından. Bence Türkiye'de her seçmen grubu açısından aslında. Ve tabii ideolojik olarak AK Parti teşhir olmuş oldu. Yani öyle işte Müslüman kardeşlerimiz falan olunca çok da AK Parti demek ki vicdanlı davranmıyormuş.
Olmayan ticareti nasıl sonlandırdılar ben hala onu anlamadım. Yok diyorlardı çünkü.
Evet. Yani dolayısıyla hatta şöyle diyorlar değil mi? Uluslararası anlaşmalarımız var. Bunların çok ciddi maliyeti olur Türkiye'ye. Bir açıklamada öyleydi ya. Madem çok ciddi maliyeti maliyetinden çekiniyordunuz, şimdi niye durduruyorsunuz?
Bir de durdurduk deyince sen de görmüşsündür, şöyle diyenler oldu haklı olarak. Metin Cihan açıklamadan inanmam durduğuna. Ki bugün İsrail tarafından bir açıklama var. İsrailli bakan demiş ki üçüncü ülkeler üzerinden devam edecek ticaret.
Mısır üzerinden devam ediyor bildiğim kadarıyla.
Şimdi mesela hadi bakalım.
Evet yani bu arada üçüncü ülkeler üzerinden ticaret yaptığınızda <laughs> uluslararası hukuk açısından ticaret yaptığınız ülke bu iktidarın her şeyi retorikten ibaret. Siz bugün demokratik bir tartışma zemini yaratacaksanız önce az önce seninle konuştuğumuz kamusal tartışmayı o zemini kendiniz belirlemekten vazgeçeceksiniz. Kamusal tartışmayı özgür bırakacaksınız. Hadi bırak Boğaziçi Üniversitesi'ni özgür bakalım. Madem öyle, önce sivil ve demokratik bir anayasadan bahsediyoruz, bunu yapacağız. O zaman önce bir Boğaziçi Üniversitesi'ni serbest bırakın. O zaman önce bir gezi tutuklarını serbest bırakın bakalım. O zaman bir anayasal sınırlarınıza çekilin bakalım. Bunları yapın. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararlarını uygulayın. Ondan sonra konuşuruz. Özgürleşiyor muyuz, demokratikleşiyor muyuz, anayasa mı değişiyor? Yani sen bu şöyle bir şey.
Hadi hopla bakalım.
Ortada bir hasta var.
Hadi hop et. Hop.
Biz hastaya ilaç vermektense diyoruz ki biz çok güzel hastane binası yaptık.
Hop.
O hasta için hiçbir şey ifade etmiyor.
Hı hı.
Dolayısıyla bugün yapılması gereken şey mevcut anayasa dahi uygulansa zaten Türkiye demokratik standartlarda en az 3-4 adım ileriye gidecektir.
Hı hı. Ali de geldi. Hadi bakalım. Hı. Hı.
O yüzden öncelikli derdimiz anayasa değil, bu iktidarın iradi kötülüğüdür.
Hadi bakayım Ali'nin yanına git hadi.
Evet, yani Özgür Özel'in de dediği gibi giymeyeceksek yeni gömlek almanın ne faydası var?
Hı? Ali de gidiyor bak, Ali de gidiyor. Sen de mi su içeceksin?
Buyurun anayasa.
Hadi iç.
Aynen.
Uygularsanız özgürlükçü olur, uygulamazsanız zaten hiçbir şey özgürlükçü olmaz.
Aa, sen de susandın değil mi? Hı.
Onur Alp Yılmaz, çok teşekkür ederim. Haftanın son kırmızı çizgisini seninle çekmiş olduk.
Ben de çok teşekkür ederim.
Tabii benim mesaim bitmedi. Akşam saat 21'de Söz Sende ile karşınızda olacağım. Görüşmek üzere.
Yıllardır devam.